Halkın evlerinden zorla çıkarıldığı Beyoğlu Fetihtepe Mahallesi'nin kentsel dönüşüm ihalesi Sedat Peker'in gündeme getirdiği Kuzu ailesine verildi. Devlet yandaş Kuzu ailesine 740 milyon Türk lirası ödeyecek. BirGün'den İsmail Arı'nın haberine göre şirket kamu kurumlarından milyonlarca liralık ihaleler alarak devasa projeler inşa ediyor. Şirket kamudan son 10 yılda 5 milyar 448 milyon Türk lirası değerinde 31 ihale aldı. Merkezi Sicil Kayıt Sistemi'ne göre, AKP'ye yakınlığıyla bilinen şirketin yönetiminde Güven Kuzu, Özen Kuzu ve Gökçen Kuzu yer alıyor. Şirketin yönetim kurulu üyesi Güven Kuzu, Erdoğan ailesine yakınlığı ile biliniyor. Kuzu, 2003'te Siirt'te yenilenen seçimle milletvekili seçilen Erdoğan'a desteğini açıklayarak, Siirt halkı Erdoğan'a sahip çıkacaktır. Bütün sivil toplum örgütleri bir araya gelerek Erdoğan'ın aday olmasını destekledik demişti. Şirket, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'a 2013 yılında iki jestte bulundu. Kuzu grubunun Siirt'te yaptırdığı iki okula, Emine Erdoğan'ın annesi Hayriye Gülbaran'ın ve babası Cemal Gülbaran'ın isimleri verildi. 2020 yılında da Gökçen Kuzu'nun oğlu Yusuf Kuzu'nun doğa harikası, Riva'da kıyı şeridine havuzlu villa yaptığı ortaya çıkmıştı. Sahile kadar kat kat beton bloklardan duvar ören Kuzu yan parseldeki yeşil alanı çevirerek duvar inşa etti. Bölge sakinlerinin arsadaki çalışmaları ilgili kurumlara şikayet etmesi üzerine duvar yıkıldı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker geçen yıl İçişleri Bakanı AKP'li Süleyman Soylu'nun Kuzu Toplu Konut Şirketi ile ilişkisi olduğunu iddia etmişti. Peker, Kuzu Grup'un CPL Ataköy projesinde Süleyman Soylu'nun doğrudan müdahalesi olduğu ve bunun karşılığında da çıkar sağladığını öne sürmüştü.